Herkese merhaba, benim adım Tat. Yaşadıklarımı size nasıl anlatacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama birkaç ay önce başıma gelenler tüm davranışlarımı tamamen değiştirdi. Varlıklı bir ailede doğdum. Babam belediye başkanı adayıydı. Kendini çılgınca seçim yarışlarına adamıştı. Annem ve ben bu çılgın seçim yarışına katılmak istemedik. Babam bize tam destek veriyordu ve bu yeterliydi. Bölgedeki en iyi okulda okudum. Babamın konumu hoşuma gidiyordu. Çoğu zaman yasaları çiğnedim. Polise kaba davrandım. Yaşım tutmamasına rağmen kulüplere gittim. Bilirsin, gücü hissetmek özel bir heyecandır. Nedense herkesin bana borcu varmış gibi hissediyorum. Hiç bu kadar yanılmamıştım. Beni neredeyse kimse büyütmedi. Annem ev hanım olmasına rağmen her zaman meşguldü. Kız arkadaşlarıyla takılıyor, salonlara gidiyor, alışveriş ve spor yapıyordu. Yani tek başıma büyüdüm ama bundan şikayetçi değilim. Sabah her zamanki gibi beni annem uyandırdı. Oğlum kalk, okula gitme vakti. Kahvaltı yaptım ve okula gittim. O gün can sıkıntısından ölerek sınıfta oturuyordum. Sonra arkadaşım Nilsson yanıma geldi ve sınıf arkadaşımız Lola'nın tuvaletini yaparken çektiği bir videoyu gösterdi. Güldüm ve sınıftaki herkese göndermeyi teklif ettim. Nilsson reddetti. Sadece bana gülmem için gösterdiğini söyledi. Telefonumu elime aldım ve hemen sınıf arkadaşlarımızın olduğu sohbet grubuna gönderdim. Tabii ki de herkes anında Lola ile alay etmeye başladı. Lola Nilsson'ın yanına geldi ve suratına bir tokat attı. Nilsson bunu yapanın kendisi olmadığını açıklamaya çalıştı ama Lola ağlayarak eve koştu. Bunu neden yaptın? Artık beni düşman olarak görüyor. Sana ne? Kız hem ezik hem inek. Dostum, insanlara böyle davranamazsın. Kim demiş? Kime ne dersem yaparım. Sana dokunan bir şeyim var dostum. Neyin var senin? Babam sadece belediye başkanı adayı. Başbakanın oğlu gibi davranmayı bırak. Aniden sandalyemden kalktım ve meydan okurcasına alnını Nilsson'ın alnına bastırdım. Yumruklarımı sıktım. Vücudum gerildi. Nilsson da bana diklendi ama sonra öğretmen geldi. Beni azarladı ve öfkeden delirecektim. Öğretmene sert davrandım. Kimsenin beni susturmaya hakkı olmadığını söyledim. Öğretmen beni sınıftan attı. Ezikler! Hepinizin canı cehenneme diye sınıfa doğru bağırdım ve koridora çıktım. Sıkıldım ve olay çıkartmak için Lola'nınki gibi güzel bir video çekmek için öğretmenler tuvaletine gittim. Kendimi kabinlerden birine kilitledim ve bekledim. Sonra müdür içeri girdi. Uzun bir süre burnunu lavaboya sümkürdü, sigara içti ve ardından klozete oturdu. Tuvaletini yapmaya başladı. <laughs> Kahkahalarımı zor tutabildim. Klozetin üzerine çıktım ve kamerayı açtım. Videoyu herkese göstermek ve hangisinin daha havalı olduğunu göstermek için şimdiden sabırsızlanıyordum. Ama videoyu çekerken bir anda annem aradı. Yönetmen başını kaldırdı ve hızlıca gizlenmek istedim ama ayağım kaydı ve sonra sırt üstü yere düştüğümü hatırlıyorum. Gözlerimi açınca kendimi garip karanlık bir odada buldum. Telefonun fenerini açtım. Etrafa baktım. Nemli ve karanlıktı. Odanın ortasında güzel bir erkek saatinin durduğu bir masa vardı. Saati hemen taktım. Bana çok yakıştı. Havalı görünüyordu. Buradan nasıl çıkacağım diye sordum kendi kendime. Sonra beni bir kapıdan sokağa çıkaran bir dar koridor buldum.
Saat on bir Temmuz iki bin yirmiyi gösteriyordu. İkinci derse gittim ve Nilsson saat nereden bulduğumu sordu. Ona hala kızgındım ama intikamı daha sonra almaya karar verdim. Ona saati sokakta bulduğumu söyledim. Ders başladı ve aniden yangın alarmı ötmeye başladı. Sirenler acı acı bağırıyordu. Hoparlörden okulun yanmakta olduğu anons ediliyordu. Sekreter acil tahliye, acil tahliye diye bağırıyordu. Sınıfta panik başladı. Her şeyi fırlattık ve öğretmeni dinlemedik. Tahliye planı, yangına nasıl davranacağını tamamen unuttuk. Herkes birbirine girdi. Kalabalıktan geçemedim. Koridorları duman kapladı. Boğulmaya başladım. Herkes öksürüyordu. Okulda öğrencilerin çoğu sokağa fırladı. Ben en arkadaydım ve çok korktum. Sağa dışarı çıkmayı düşünerek merdivenlerden hızla koştum. Lola da önümde koşuyordu. Gözlüklerini düşürdü ve almak için eğildi. Kızdım, onu ittim ve merdivenden yuvarlandı. O acıyor bacağım diye bağırdı. Yaralandığını gördüm ama canı cehenneme diye düşündüm. Sokağa koştum. İtfaiye ekipleri yangını kısa sürede söndürdüler. Yoklamadan geçtik. Herkes kurtulmuştu. Sadece Lola bulunamıyordu. Daha sonra merdivenin önünde yerde karbon monoksit zehirlenmesinden boğulduğu ortaya çıktı. Bunu duyduğumda inanamadım. Kollarım ve bacaklarım titremeye başladı. Başım dönüyordu. Müdür onu en son kimin gördüğünü, neler olduğunu sorgulamaya başladı. Kendimi çok suçlu hissediyordum. Ama biliyordum ki itiraf edersem babamın itibarı lekeleyecektim ve o da belediye başkanı olamayacaktı. Görmedim efendim dedim. Ertesi gün babamın sponsor olduğu okulumuzun tadilatı başladı. Lola aklımdan çıkmıyordu. Cenazesine gitmeye karar verdim. Ailesi merkezde oturuyordu ve çok üzgünlerdi. Küçük, fakir bir evleri ve eski mobilyaları vardı. Annesi onun tek çocuğu olduğunu haykırdı. Dayanamadım. Oradan kaçtım. Nelson'ı aradım ve kulübe gittik. Ama aklımda sadece Lola vardı. Sarhoş oldum. Durum daha da kötüleşti. Sanki her yerde onu görüyordum. Eve yatmaya gittiğimde Lola gözümün önünde belirdi. Lola, Lola sen misin? <laughs> Ne istiyorsun? Çık dışarı. Ona bağırdım. Ama o sessizce durdu ve bana baktı. Beni her yerde takip ediyordu. Delirdiğimi düşündüm. Birkaç gün sonra dayanamadım. Ona bağırmaya başladım. Neden bana yardım etmedin? Neden itiraf etmedin? Git başımdan, çık odamdan. Gözlük takmam benim suçum değil. Yardım edebilirdin. Beni ittin. Hayır, çık. Çığlık attım ve panik atak geçirmeye başladım. Ne yapayım? Zamanı geri döndüremeyiz diye bağırdım. O da bana istemen yeterli dedi ve parmaklarını şıklattı. Ter içinde uyandım. Bunun sadece bir rüya olduğunu anladım. Nefesimi toplayarak yatağa oturdum ve saatimi taktım. Oğlum kalk, okula gitme zamanı. Anne ne okulu? Okul tadilatta. Şaka mı yapıyorsun? Hadi hızlıca hazırlan. Seni ben bırakacağım. Anne ciddi misin? Hadi çabuk. Nere olduğunu anlamadım. Muhtemelen beni alışverişe yardım etmek için yanında götüreceğini düşündüm. Ama annem beni okula götürdü. Okul sapasağlam duruyordu. Nasıl yani? Dedim yüksek sesle. Hadi koş sınıfa, benim alışverişe gitmem gerekiyor dedi ve gitti.
İçeri girdim. Her şey yangından önceki gibiydi. Kimseyle konuşmadan sırama oturdum. Nilsson geldi ve Lola'nın tuvalete çektiği videoyu gösterdi. Burada neler oluyor kanka? Bu bir şaka mı diye sordum. Herkes hiçbir şey olmamış gibi davranıyordu. Başımı çevirdim ve Lola'nın bana baktığını gördüm. Ah ah o yaşıyor diye bağırdım. Lola sessizdi. Herkes bana bakıyordu. Gözlerime inanamadım. Sonra hoca geldi ve beni sınıftan attı. Dışarı çıktım ama hiçbir şey anlam veremedim. Sonra acı acı bir siren sesi çaldı. Pencerelerden çıkan dumanlar gördüm. Herkes dışarı çıktı. Lola hariç herkes. Saate baktım. Üzerinde tarih on bir Temmuz iki bin yirmi bir'di. Arkamdan bir ses. Sana geri çevireceğini mi söylüyorsun dedi. Hızlı arkamı döndüm ama kimse yoktu. Ne oluyor diye bağırdım. Doktorlar yanıma geldiler. Bir şey enjekte ettiler ve uyuyakaldım. Oğlum kalk. Okula gitme vakti. Yine annemin sesi. Odamda yatağımdayım. Ve her şey aynı. Okul, Nilsson, Lola'nın videosu, yangın. Saat on bir Temmuz. Ve sonra tekrar tekrar. İşte bu. Anladım ki artık tedavi görmenin zamanı geldi. Ve bir gün okula gitmedim. Evde kaldım. Nilsson beni aradı ve bana yangının Lola'nın ölümünü anlattı. Ölen sınıf arkadaşımız ruhunu sürekli gördüğümüz bir kabus hayal edin. Benden ne istiyordu? Anlamıyordum. Kafayı yiyecektim. Son saati çöpe atmam gerektiğini fark ettim. Ama her gün saat kolumda uyandım. Öğretmenler tuvaletinde aynı kabinde bulunan duvar bir daha açılmadı. Saatimi kırdım. Çöpe attım. Nilson'a verdim ama her güne oğlum kalk okula gitme vakti sözleriyle başladım. Ayrıca saatten kurtulmaya çalışırken her sabah bana döndü ve babam her gün aday listesinden çıkarılıp mal mülkten mahrum bırakıldı. Fakir uyanmak istemiyordum. Ne yapacağımı bilemedim. Artık benim için her şey bitmişti. Umutsuzlukla dolu bir şekilde yangından sonra önce müdüre her şeyi itiraf ettim. Sonra Lolo'nun ailesini görmeye cenazeye gittim. Artık hiç gücüm kalmamıştı. Yemedim, içmedim ve çok yoruldum. Annesine gittim ve af diledim. Benim hatam olduğunu itiraf ettim. Üzerime saldırdı. Babası onu zor tuttu. Af diledim ve giderken arkamdan kızımı bana geri getir diye bağırdı. İşte o an ne yapacağımı anladım. Sabah annem oğlum kalk okula. Oh çoktan kalkmışsın. Hadi seni okula bırakayım. Sınıfa gidip Nilson'ın telefondan videoyu sildim. Ona bunun komik olmadığını söyledim. Bir daha yapmamasını istedim. Ders boyunca oturdum. Sonra yangın alarmı duyduğumda çocuklardan paniklemeyip öğretmeni takip etmelerini söyledim. Nilsson da bana yardımcı oldu. Merdivenlerde Lolo gözlüklerini düşürdü. Onları aldım. Elini tuttum ve onu okuldan dışarı çıkardım. Çok şaşırdı. Anlamadan bana baktı. Nasılsın? İyi misin? E, evet iyiyim. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey. Sadece yardım etmeye çalışıyorum. Beni affet. Ne için? Her şey için üzgünüm. Müdür yoklama yaptı. Herkes güvende ve sağlandı. Sonra babam beni aradı ve listeden çıkarıldığını ve artık iflas ettiğimizi söyledi. Pekala, önemli değil. Bir şekilde yaşarız. Önemli olan para değil dedim ona. Önemli olan herkesin güvende ve sağ olması. Lola'yı evine götürdüm. İlginç ve çok zeki bir kız olduğu ortaya çıktı. Evine gelince ona sarıldım ve şok olmuştu. Sadece gülümsedim ve evime gittim.
Babam üzgün ve kızgın bir şekilde oturuyordu. Ona kalan paramızla bir iş kurmasını önerdim. Acil durumlarda davranış eğitimi merkezi. Oğlum kalk, okula gitme vakti, tanıdık bir ses duydum ve gülümsedim. Tamam anne, kalkıyorum, beni uyandırdığın için teşekkürler. Saatimi takmak istedim ama masada değildi. Bütün odayı aradım ama bulamadım. Kaybettiğimi düşündüm. Tadilat nedeniyle bir süredir ayrı olduğumuz okulumuza geldiğimde herkesin sağ salim olmasını ve en önemlisi Lola'nın bizimle sağlıklı olmasını çok sevmiştim. Bu arada bugün onunla ilk randevumuz. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba, benim adım Ashley. Kardeşim de bana bakması için bir dadı tutuldu ve hayatımız alt üst oldu. Onu kovarsak her şeyin eskisi gibi olacağını düşünmüştük ama yanıldık. Çünkü onun aslında kim olduğunu öğrendik. Annemin adı Veronica, babam Evans ve kardeşim William. Dördümüz gayet iyi yaşıyorduk ama babamı neredeyse hiç görmüyorduk çünkü o her zaman çalışıyordu. Evet, geç gelirdi ve erkenden evden çıkardı. Hafta sonları bile çalışırdı ya da iş arkadaşlarıyla takılırdı. Sadece bizim için uğraştığını, iyi para kazandığını, elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığını söylüyor ve kendimizi hiçbir şeyden mahrum etmeden güzel bir evde yaşamaya devam etmek istiyorsak onun çabalarını takdir etmemizi, suçlamamamızı söylüyordu. Tartışmalı bir konuydu. Annem işi yüzünden sürekli onunla tartışıyordu. Ama William ve ben bir şekilde buna alıştık. Babamız bizimle olmuyordu, ne yapabilirdik ki? Tabii ki bu bizi rahatsız ediyordu. Aksini söyleyemeyiz. Okuldaki kızların babalarının onlarla kampa gittiklerini, en sevdikleri filmleri izlediklerini, beraber bisiklet tamir ettiklerini duyduğumda üzülüyordum. Babamın kardeşimle birlikte hayatımıza daha fazla dahil olmasını istiyordum. William'sa daha sessizdi. Babamdan ilgi görmediği için gittikçe daha az konuştu. Annemiz onun yokluğunu gidermeye çalıştı. Bizi eğlencelere götürdü, ödevlerimizi yaptı. Yatmadan önce kitap okudu. Ama babamın yerini alması zordu. Aynı şekilde annemizin de yerini kimse alamazdı. Kalbimizde herkesin yeri ayrıydı ve babamın yeri çok uzun süre boş kalmıştı. Sonunda annem kavgalar ve kırılan kalbi nedeniyle babamı terk etmeye karar verdi. Çocukları böyle kandırmaktansa onsuz yaşamanın bizim için daha iyi olacağını düşünmüştü. Boşanma davası açtılar. Annem eşyalarını topladı ve başka bir daireye taşındık. Babam çok sinirliydi. Onsuz bir hiç olduğumuzu haykırdı. Çünkü sadece o çalışıyordu. Ama bu annemi durdurmadı. Yeni evin bir yıllık kirasını ödemişti. Uzun zamandır para biriktirmişti. Ve babamın verdiği arabayı, eşyaları, altın ve elmaslarını almıştı. Her şeyi sattık ve çok paramız oldu. Evet, bu bizim için bir şok olmuştu. William çok ağladı çünkü benden daha küçüktü ve daha duygusal davranıyordu. Bense içimde kızgınlık ve öfke vardı. Yeni eve gelir gelmez annem bize yeni bir hayata başladığımızı söyledi. Şimdi para biriktireceğimizi, işe gideceğini ve bir dadının bize bakacağını açıkça belirtti. İyi bir dadı bulmak düşündüğümüzden daha fazla zaman aldı. Modern dadıların çocuklar hakkında hiçbir fikri olmadığı ortaya çıktı.
Sonra annem yaşlı bir bayan aramaya karar verdi. Yaşlı kadınlar bize geldi ancak geçen gün birkaçı öldü, diğerleri ise hareket halindeyken uyuyakalıyordu. Sonra bir kişi kapımızı çaldı. Kendisine Bayan Felton diyordu ve harika bir özgeçmişi vardı. Ama bizi en çok şaşırtan yaşına rağmen çok güçlü, enerjik olması ve oldukça iyi görünmesiydi. Neredeyse ilk bakışta çikolataya alerjim olduğunu ve William'ın içe kapanmayla ilgili sorunlar olduğunu söyledi. Annem şok olmuştu. El sıkıştılar ve bir sözleşme imzaladılar. Bayan Felton doğruca işe başladı. Willie ve ben annemle alışverişe gittik. Annem dadıya evi temizlemesini, bizim için yemek hazırlamasını söyledi. Alışveriş üç saat belki daha fazla sürdü. Eve döndüğümüzde dehşete düştük. Mutfak masasında hamburger parçaları, yerde mayonez ve ketçap vardı. T V son ses açıktı ve dadımız kanepede tatlı tatlı uyuyordu. Kızgın annem koluna bir tokat atarak onu uyandırdı. Dadı ayağa fırladı ve sonra çok çabuk döndüğümüzü söyledi. Üç buçuk saatliğine gittik. Bu süre zarfında her şey için zamanın olması mümkün olabilirdi. Ama sen sadece uyudun mu? Annem kızmıştı. Dadı özür diledi ve kendini geliştireceğine söz verdi. Paspas kullanmayı bile bilmiyordu ama hemen temizliğe başladı. Her şeyi çok yavaş yaptı ve annemi kızdırdı. Birkaç gün annemi çıldırttı. Hatta annem Bayan Felton'u kovmak bile istedi. Dadı merhamet etmesi için yalvardı. Tartışmaları sırasında Willie eve geldi. Çok üzgün görünüyordu. Annemler tartışmayı yarıda kesti. İkisi de ona koştu ve sorunun ne olduğunu sordular. Ve Willie yarın okulda bisiklet yarışması olacağını ve babasının ona binmeyi hiç öğretmediğini söyledi. Annem erkek kardeşime sarıldı. Her şeyi düzelteceğini söyledi. Ardından dadı da hemen atladı ve her şeyi halledeceğini söyledi. Önce Willie'yi doyurdu, sonra bisikleti alıp dışarı çıktılar. üç saat sonra Willie eve mutlu bir şekilde döndü. Kapıdan artık bisiklet binmeyi öğrendiğini bağırıyordu. Annem çok sevindi. Dadıya teşekkür etti ve onu kovmayacağını söyledi. Willie çok sevindi. Akşam yatmaya gittik. Sabah uyandığımızda daireyi neredeyse tanıyamadık. Her şey temizdi. Bol miktarda yemek hazırlanmıştı. Dadımız uykuluydu ama bizi gülümseyerek karşıladı. Doyurucu bir kahvaltı yaptık. Annem yaptıkları için onu övdü ve herkes kendi işine döndü. Willie öğle yemeğinde eve bir madalya getirdi. Bisiklet yarışmasını kazanmıştı. Çok sevindik ve bunun şerefine dadı William'ın en sevdiği pudingi hazırladı. Annem onu nasıl bildiğine şaşırdı çünkü onu hiç söylememişti. Dadı kendisinin de en sevdiği pudingin bu olduğunu söyledi. Akşam güzeldi, çok konuştuk ve sanki hayat düzelmeye başlıyor gibiydi. Böylece üç ay geçti ve sonra okulda başım belaya girdi. Beğendiğim bir çocuk vardı, buluştuk ve bir kez öpüştük ama o herkese bunu anlattı ve neredeyse benim adımı şey olarak çıkarttı. Anladınız siz. Eve gözyaşları içinde geldim. Annem evde değildi. Bu yüzden Bayan Felton'a her şeyi anlattım ve onun ne yaptığını biliyor musun? Çocuğun evine gitti ve onu bir güzel benzetti. Ailesi dedikodu yaptığı için arabasını elinde alarak onu cezalandırdılar. Ertesi gün bütün okul bunu konuşuyordu. Teşekkür ederim, bizim için çok şey yapıyorsun. Gerçi tüm bunları babamızın yapması gerekirdi dedim. Dadı babamın nerede olduğunu sordu ve ben de annemle boşandıklarını söyledim. Ona çok gücendik. Eğer bize daha fazla zaman ayırıp o kadar çok çalışmasaydı bizi kaybetmezdi dedim. Dadı bana sarıldı ve sonra beni yatağa gönderdi. Hemen ertesi gün eşyalarımızı toparladık. Annem birkaç günlüğüne arkadaşını ziyarete gideceğimizi söyledi.
Dadıyı öptük ve gittik. Neredeyse havalimanına ulaştığımızda pasaportumu unuttuğumu hatırladım. Annem çok kızmıştı ama yapacak hiçbir şey yoktu. Sonra kanepede bir peruk gördüm. Bayan Felton'un saçına benziyordu. Sonra tuvaletten bir ses geldi. Oraya gittim ve dadımızın elbiseleri içinde bir adam vardı. Aa diye bağırdım. Annem ve kardeşim çığlığıma koştular. Onlar da korkmuştu. Ve sonra gördü ki bu adam babamızın ta kendisiydi. Annem hemen ona bağırmaya başladı. Onu dışarıya atmaya çalıştı ama açıklama için birkaç dakika istedi. Annemle boşanır boşanmaz babam işinden de kovulmuş. Her şey ters gitmiş. Onu hiçbir şey mutlu edememiş. Büyük bir evde tek başına kalınca ailesini ne kadar özlediğini anlamış. Annenizin sizi görmeme izin vermeyeceğini biliyordum ve sonra onun verdiği iş ilanını görüp şansımı denemeye karar verdim. Hayatımın en güzel dört ayıydı dedi. Annemize kendisini affetmesi için yalvardı. Başka bir iş bulacağına, işine çok kapılmayacağına ve bizimle daha fazla zaman geçireceğine söz verdi. Willy ve ben memnunduk. Dürüst olmak gerekirse onu çok özlemiştik. Temizlemeyi ve yemek yapmayı nerede öğrendin? Hayatında hiç ocağın başına geçmedin diye sordu annem sertçe. Babam da internetten yardım aldığını söyledi. Güldük ve annemin bize sarılmasına izin verdi. O zamandan beri hep birlikteyiz. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Merhaba, benim adım Adam. Çoğunuz gibi benim de bir süper kahramanım var. Kahramanım Kaptan Amerika, Batman gibi karakterlerden birinin olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Benim kahramanım daha gerçek. Benim kahramanım büyük babam. İlk başta ona kahraman demem size garip gelecektir. Ama hikayemi sonuna kadar izleyin. Nedenini anlayacaksınız. Okula gidiyorum ve öğretmenimiz bize kahramanlarımızdan bahsetme ödevini verdi. Tereddüt etmeden yaşadığım bu hikayeyi yazdım. Hikayemi dinlemeye hazır mısın? O zaman başlayalım. Bir büyük babam var. Adı Morris. Çocukluğundan beri gözü pek biriydi. Dedem benim yaşımdayken okulda sık sık müdürün odasına çağrılırmış. Bu huyunu ailesinden almış. Genelde yaptığı kavgalar için cezalandırılırmış. Bazen okulun dışındaki çocukları toplar, sokakta bir hesaplaşma düzenlermiş. Hatta onun hakkında polise şikayette bile bulunmuşlar ve sonra bir gün yakalanmış. Ebeveynlerinin, öğretmenlerinin ve müdürün cezalandırılmalarına rağmen serseri yaşamına devam etmiş. Bir akşam eve doğru yürüyorken yolda sınıf arkadaşı Brain'i görmüş. O da o anda yalnızmış. Büyük babam ona bağırmış, ona korkak demiş ve saldırmış. O anda yoldan geçenler onu görüp polis aramışlar ve büyük babam kaçamamış. Bren'in ailesi hemen karakola gelip bir tutanak tutmuşlar ve büyük babamın ebeveynlerini aramışlar. Karakola vardıklarında çok üzgün görünüyorlarmış. Büyük, büyük annem o kadar üzülmüş ki artık ne yapacağını, oğlunu nasıl düzelteceğini bilmiyormuş. Dedem de utanmış ama tek kelime bile etmemiş. Ailesi orada durup sadece sınıf arkadaşına nasıl saldırdığını dinlemişler. Büyük babama zor genç denilmiş ve birkaç uyarıdan sonra gençler hapishanesine gönderilmiş.
Orada yaklaşık altı ay kalarak serbest bırakılmış. Büyük büyük babamın ebeveynleri nihayet cezanın işe yaradığını, artık dedemin yasaları çiğnemeyeceğini ve daha sakin olacağını düşünmüşler. Ama yanlış tahmin ettiler. Tam tersine büyük babam büyümüş ve daha çok macera aramaya başlamış. Bunu neden yaptığını asla söylememiş. Akrabalarının çoğu ondan hoşlanmıyormuş. Onu dışlanmış ve düzeltilemez bir suçlu olarak görüyorlarmış. Hapsedilmesinden bir ay sonra büyük babam okula dönmüş ve burada herkes ona farklı bir şekilde hor görerek ve kınayarak bakmış. Belki de onu bu kızdırmış. Bren dedemden kaçınmaya çalışmış ancak aralarındaki husumet daha bitmemiş ve büyük babam hesaplaşma saatinin bir gün geleceğini açıkça belirtmiş. Herkes mağdurun tarafındaymış. Özellikle de büyük babamın kimseye açıklama yapma ve mazeret üretme alışkanlığı olmadığı için eylemlerinden kendisinin sorumlu olduğuna inanıyordu ve bu yeterliydi. Sadece Stacy adında bir kız onunla iletişim kurmuş. Onun yüzünde kötü adam görmemiş. Onu nazik biri olarak görüyormuş ve kendisi de çok iyiymiş. Herkes onun neden dedemle olduğunu merak ediyormuş. Ama o da kimseye bir şey söylememiş. Birkaç yıl sonra okuldan mezun olmuşlar. Yıllar geçtikçe büyük babam ebeveynlerine söz verdiği gibi sessiz kalmış. Hiçbir şeye bulaşmamış. Sadece Stacy dedemin doğru anı beklediğini biliyormuş. Sonunda okuldan sonra kader herkes dünyanın farklı yerlerine dağıtmış. Çoğu üniversiteye gitmiş. Büyük babam ve Stacy evlenmiş. Evet, kendisi büyük annem olur. Ya da daha doğrusu ben onun torunu olurum. O zamandan beri hep birlikte oldular. Onu destekledi ve her şeye yardım etti. Ona asla ihanet etmeyen ve kınamayan tek kişi oydu. Düğünden sonra ikisi de iş aramaya başlamış. Doğal olarak üniversiteye giremediler. Yeterli paraları yokmuş ve bir de çocuklar varmış. Masraflar çoğalmış ama işleri yokmuş. Şehirde de işsizlik çokmuş. Bir gün mahkemeden yakında sahip oldukları her şeyi, yani evlerini borçlarına karşılık alacaklarına dair bir kağıt geldiğinde büyük annem oturup umutsuzluktan ağlarken dedem bir anda ayağa kalkıp bir yere gitmiş. Yaklaşık bir haftalığına gitmişti. Büyük annem onun ne yaptığını ve nerede olduğunu bilmiyormuş. Ama ona her şeyin yoluna gireceğini söyleyerek beklemesini istemiş. Yedinci günde parayla dönmüş. Tüm borçlarını, hatta kredilerini bile ödemeyi başarmışlar. Ve böylece büyük babam sürekli bir yerlere gidip geri gelirmiş. Durumları daha iyi hale gelmiş. Büyük annem de yaptığı şeyin uygun olup olmadığını dedemin daha iyi bileceğini bildiğinden ona hiç soru sormamış.
Birkaç yıl sonra durumları çok iyi olmuş, yeni bir ev ve araba satın almışlar. Sonra evlerine mektuplar gelmeye başlamış. Bunlar büyük annemin tanımadığı insanlardan gelen şükran mektuplarıymış. Dedeme hayatlarını kurtardıkları için teşekkür ediyorlarmış. Bu yıllarca devam etmiş. Yıllar sonra ben doğduğumda ancak o zaman büyük babam bana hayatında olanları en küçük ayrıntısına kadar anlattı. Şu çocuk Bren zengin bir ailedendi. Okuldaki futbol takımının kaptanıydı ve çok küstahtı. Yakalanmamdan önceki gün Bren birisini gücendirmişti. Hatta bu bir kızdı ve fakir bir ailedendi. Bren ona bütün çocukların önünde evsiz kadın dedi. Sonra eteğinden tutup onu yere itti. Ona kimse yardım etmedi. Benden başka kimse, dedi büyük babam. Tahmin ettin. O kız benim büyük annemdi. Bu nedenle o andan itibaren hep dedemin yanında oldu ve ona sadık kaldı. Büyük babam yaptığı eylem için Brand'den intikam almaya karar vermiş. O çocuk her zaman yaptıklarından paçayı sıyırırdı ve bu beni çok sinirlendirdi. Büyük babam ona bir ders vermek istemiş ama tutuklanmış ve hesaplaşmayı daha sonraya bırakmış. Yıllar sonra onu bulmuş. Tam bir haftalığına evden ayrıldığı zaman Bren'in sigortalı insanları dolandıran bir şirkete sahip olduğunu öğrenmiş. Oraya direkt girmek aptalca olurdu. Bu yüzden büyük babam bir plan yapmış. Bir yolunu bulmuş ve o şirkette temizlikçi olarak işe girmiş. Oraya girerken yüzünü hiç göstermemiş. Dürüstçe çalışarak aynı zamanda da bir plan yapmış. Yıllar geçtikçe tüm dolandırıcılık sistemlerini çözmüş. Büyük babam fakir insanların dolandırılmasını engellemiş ve zamanla tüm yoksulluk planlarını ortaya çıkarıp şirkete iflas ettirmiş. Bren çok kızmış ama bu kimin yaptığını asla bulamıyormuş. Büyük babam kaybettikleri tüm paraları insanlara iade etmeyi başarmış ve o yüzden ona teşekkür mektupları gelmiş ve sonra dedemin işi bu olmuş. İnsanları kandırılan şirketleri bulup oraya sızarak uyandırmak ve eşek arısı yuvasını içeriden yok etmek. Dedem gözümde süper bir kahraman oldu ve dedemin iyi bir insan olduğunu anladım. Dediğine göre en büyük değişimi ve genel olarak yapacağı plan tutuklandığında aklına gelmiş. Ailesinin acı çekmemesi için ailesini, evini kurtarmak için polise ve kimseye bir şey söylemek istememiş. Sessizlik ona iyi gelmese de yine de doğru şey yaptığını biliyormuş. Hikayesinden sonra ona farklı gözlerle bakmaya başladım. Onu dışlayan akrabalarının görüşlerini önemsemiyordu ve bana fazla konuşmayan insanları asla küçümsememeyi öğretti. Kafasında ne olduğunu Ve bu kişinin tam olarak bunu neden yaptığını bilmiyorsanız o kişinin yaptığı eylemleri yargılamak için acele etmeyin. Her şeyin bir nedeni var dedi. Bu yüzden onun hikayesini sınıf arkadaşlarıma anlatmaya karar verdim. Çünkü büyük babamı gerçek bir kahraman olarak görüyorum. Şimdi oldukça yaşlandı. Ona biz bakıyoruz ancak ben de onlarla konuşmadan insanlar hakkında sonuçlara varmamaya kesin olarak karar verdim. Peki siz söyleyin arkadaşlar. Sizin süper kahramanınız neye benziyor? Sizin de akrabalarınız ve arkadaşlarınız da bu tarz bir şey yaşadı mı? Yorumlarda bize onlardan bahsedin. Başkalarını tanımak her zaman ilginçtir. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın, abone olmayı unutmayın.